Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda benim hesaplarımda değil, kankamın hesabında bir şeylere bakacağız. Şu an ve o da bize biriktirdiği kutuları açacak. Haydi isterseniz ona bakalım. Gösteriyorum kanka seni. Açmaya başladık. Ve Jackie çıktı. Bence daha çok karakter çıkabilir arkadaşlar. Ekran biraz bulanık galiba ama ben size söylerim neler çıktığını falan. Mesela en son Jackie çıktı. Bunun gibi. <laughs> Büyük kutudan sonra Mega'ya geldik arkadaşlar. Ama galiba Mega'yı açmak istemedi. Mega'ları sona bırakıyor galiba Mihri. Arkadaşlar bu arada biraz daha fazla abone kazanınca canlı yayınları başlatmayı düşünüyoruz. Mesela bir 100 abone, 200 abone, ne bileyim 1000 abone olunca. Bu şekilde yani. Birazdan sadece mega kutuları açmaya geçeceğiz. Ve Poco çıktı. Poco çok önemli olmasa da yine de iki tane karakter çıkmış oldu. Şimdi megalara geldik. Umarım bir şey çıkar. 5 yazdı galiba. Uf ya. Karakter çıkmasını çok istiyorum arkadaşlar. Siz de istiyor musunuz? Uf. Ah, çıkmadı galiba. Kötü oldu arkadaşlar ya. Neyse, bu videomuzda böyle kısa bir video olmuş oldu. Hadi o zaman çok uzatmadan videoyu kapatayım. Bay bay arkadaşlar.